Want to get the best C S G O skins? Check out C S G O cases dot com. Try your luck, open cases, and win your dream skins. Use code in the description for free fifty cents. C S G O cases dot com.
Tekrardan C S G O Cases'teyiz. kırk dolarlık bir bakiyemiz var. Bu bakiye ile efsane şeylere katlamaya çalışacağız. Sizler de bu videonun açıklama kısmından C S G O Cases'e gelebilir. Bedava bakiye artı bonusunuzu alabilirsiniz. Buradan güzel bir convert kasasıyla başlamak istiyorum. Beşli yapıştıralım.
Bugün bir düşük bakiyeden bir bıçak yapabilirsek güzel olabilir aslında ya. Biraz kısa sürebilir ama düşük bakiye.
Asimov, Neon Air geldi.
Oo, Asimov bir ellisi olabilir buranın. yirmi sekiz mi? Oo.
Kötü. Çok kötü.
Biraz kötü geldi. Biraz kötü geldi.
Upgrade'den kurtarmayı deneyeceğiz. Soldan yapıştırıyorum. Şöyle bir yüzde altmış yapalım.
Bence sağ.
Sağdan yapıştırdım. Çok güzel.
Gayet nice. Gayet nice.
Şöyle bir beş x bassak mı?
beş x çok. iki, iki x okeydir bence.
iki x'ten soldan yapıştırıyorum. Yapıştırdım.
Haydi bakalım.
Geldi. Çok güzelsin.
Gayet nice'sın. Şimdi bu ikisini satabiliriz. Bence satalım. Kasadan devam.
Bence satalım.
Ne kadarımız var? elli bir dolar.
elli bir.
Gayet güzel katladık.
Convert'tan bir beşli convert daha patlatıyorum.
Buradan bir kırk dolar falan gelirse güzel olabilir ya. Oo, ne?
Vulkan gelmedi.
Dragon Lore ve Lightning mi abi? Oraya kaysa yirmi iki dolar.
Kötü.
Yani aynen biraz kötü.
Çok kötü.
Biraz kötü ama deneyeceğiz şansımızı.
Şöyle bir soldan yapıştırdım.
Geldi mi?
Geldin mi?
Geldi.
Gelmedin.
Abi yapma. Yapma, biraz kötü. Biraz kötü. Biraz değil, bayağı kötü.
Sağa gelmişti. Sol bastım.
Güzel.
Geldi. Çok güzel.
Şimdi on beş, bunu bir yeni fitlememiz, fitlememiz gerekiyor.
otuz yaparsak iyi olur.
Aynen bir otuzumuz var ya.
Sağdan yapıştırdım.
Güzel.
Bunu da gelirse çok güzel olacak. Böyle bir soldan mı yapıştırsam?
Soldan mı sağdan mı?
Soldan yapıştırdım.
Haydi bakalım, geldi mi? Geldi.
Geldi.
Geldi. Gayet güzel.
Çok güzel.
Gayet güzel.
Satıyorum.
Eski bakiyemize çıktık hatta.
Olsun, bir convert daha patlatıyorum.
Yani.
Covert.
Covert'tan bir tane kırk elli dolarlık bir şey atsa güzel olabilir ya. Oo, Dragonfire pahalı ama kalmadı.
Dragonfire. Cyrex de güzel.
Cyrex de güzel. Ne kadar burası? kırk bir.
Güzel.
Gayet nice. Gayet nice. Gayet nice. Şimdi düşükleri bir koyalım şöyle.
Buradan bir Aquamarine.
Bundan buradan bir sağ bence. Bir sağ daha hisset.
Sağdan yapıştırdım. Geldin. Çok güzelsin. Sol geldi.
Güzel, aynen sol geldi. Bir M P dokuzu sadece tek başına bir sağdan bir daha denenir. Hatta bir iki x. iki x veya beş x. beş x de olur.
iki x'ten beş x yapalım.
beş x de olur.
beş x. beş x.
Bir deneyelim mi? Sağdan.
Sağdan yapıştırdım. Geldin mi? Sol geldi abi.
Geldi abi. Bu net sağ bence.
Şöyle bir buçuk x'ten sağa yapıştırdım. Çok güzel.
Güzel. yirmi sekiz, yirmi dokuz, ellimiz var. Bakiyemiz ne kadar? Bakiyemiz de on üç dolar.
Satayım, satalım bunları ya.
Gayet güzel. Bence, bence bir bıçak yapılır ya.
Zor.
Tamam, sen bilirsin. yetmiş birimiz var şimdi.
Harvard'dan devam mı?
Covert'tan bence devam değil. Bir riske girip, e, bıçak açabiliriz ya aslında.
Şöyle bir. Hadi riske girdik bakalım.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. kırk dolar bıçak olacak mı?
Güzel. Çok iyi, çok iyi.
Gayet nice. Gayet nice. Gayet nice. İstediğimizi aldık mı?
doksan yedi dolar.
Aldık gibi.
Bayağı iyi. Katlayıp aldık, bayağı aldık.
İstediğimizi aldık gibi şu an. Ama bir print stream yani normalde siz böyle yerlerde çekip gidin arkadaşlar. Ama biz biraz şansımızı deneyeceğiz.
Şöyle bir. İnşallah gelir. Bastım.
Haydi bakalım.
Hoş geldin.
Gayet nice.
Çok güzel.
Gayet nice. yüz elli dolar. kırk dolardan. Gayet güzel. on beş dolarlık bakiyemizi de bir yiyelim bence. Hatta bunu da satalım, devam edelim ya. Bunu da satalım.
Bence satmayalım, yok yeter. İki tane cover açalım.
Haydi bakalım. Buradan da bir kalan bakiyeyle de bir katlama deneyelim. Oo, pahalı mı? Fire Elemental pahalı olabilir belki.
Yani
Belki ama. on beş.
on beş.
Fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil.
Şöyle
Ee, bir M dört A bir S Hyper Beast sağdan verdi gittik.
sağdan geldin.
Aldık gittik. Aldık gittik.
Çok güzelsin.
Nice, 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 nice. Bir daha basar mıyız? Bir daha basalım ya.
Daha basılabilir.
Bir Neon Noir'e basılır bence.
Neon Air soldan, soldan, soldan geldi.
Gayet güzel bir A W P. Son bakiyemizi de ver. Bakiyemizi de verseydin keşke. Geldi.
Çok güzelsin.
Geldi, geldi. Çok güzel.
Bugün de düşük bakiyeden güzel bir katlama yaptık. Siz de açıklama kısmındaki linkten siteye gidebilir. Bedava bakiye artı bonusunuzu alarak başlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.